Kedi dön bakalım etrafında. Dön bakalım. Dön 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 dön. Aferin sana. Al bakalım küçük bir mama. Ay baba sen ne yapıyorsun öyle? Neden etrafında zıplayıp duruyorsun ya?
Şimdi kızım, bunu yapmamın sebebi sana bir sürprizim olması.
Aa babacığım bana sürpriz mi? Ne sürprizi acaba ya? Bir düşüneyim.
Şimdi anlarsın, dışarıda bir sürpriz.
Dışarıda bir sürpriz mi? Ne aldın acaba? Dışarı ne koyabiliriz ki? Ya baba ben çok merak ettim.
Şimdi
Beni oraya götürür müsün? Aklıma hiçbir şey de gelmiyor.
tamam ama önce gözünü kapat, tamam mı?
Ay tamam, gözlüğümü takayım o zaman. Kapattım. Tamam, nereye gideceğim?
Tamam gel. Beni takip et. Bak bak, sesime doğru gel.
Ya baba gözüm kapalı, seni nasıl görebilirim?
Sesime doğru gel. Sesime doğru gel. Sesime doğru gel.
Ay kafamı buzdolabına çarptım.
Sesime doğru. Lan ne yapıyorsun? Hayır. Hayır, tamam gel bak buradayım bak.
Ay. Koluma gir baba, koluma gir. Ay nereye gidiyorsun görmüyorum.
Heh, tamam gel. Şimdi buradan da zıplarsan zıpla buradan.
Ay, düşüyordum baba ya.
Evet, tamam. Şimdi 3 deyince gözünü açacaksın, tamam mı?
Tamam.
1, 2, 3. Sana aldığım hediye Brookhaven'da sadece bir tane olan araba.
Baba! Vay canına, çok güzel. Peki bu minik olan kimin için, yoksa kedi için mi?
Aynen öyle. O da kedi için.
Ay ya baba bunlar çok güzel. Peki bu Brookhaven'da sadece bir tane mi var?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Oh my god, yani çok güzel. Babacım çok teşekkür ederim. Canım babam, canım babam. Muah, muah. Babacım ben bunu gidip arkadaşlarıma göstereceğim ama ondan önce rengini bile lacivert yaptırmışsın. <gasps> Arabanın içi özel arabalardaki gibi böyle kahverengi kaplama.
Aynen öyle.
Bir de bir sürü balon taktırmış ve hediye paketi koymuş. Hem de onlar da lacivert. Sırf kedim için gitmiş, ona da böyle hediye paketi koyup balon yaptırmış küsmesin diye. Ya canım babam. Ya çok güzel babacığım.
Harbi mükemmel oldu.
Ya lambalarına bak, o kadar güzel ki gülücük atıyor resmen. Baba burada benim adım yazıyor plakada.
Evet bak plakada ayrıca senin ismini de buraya koydum plakada. Hem de arabaların en iyisini seçtim.
Ay.
En nadirini ve en iyisini.
Turbolarına bak canım babam. Ben bunu gidip arkadaşlarıma göstereceğim. Kedi sen de beni takip et, tamam mı?
Tamam mı?
Benim arkamdan gel, tüm arkadaşlarıma gösterelim. Zaten benim ehliyetim olduğu için çok da zor olmayacak. Hemen şöyle. Arkadaşlar! Arkadaşlar!
Lan!
Arkadaşlar!
Ece'nin sesi geliyor. Bir bakayım bakayım kapıdan.
Arkadaşlar! Arkadaşlar! Hemen babamın bana aldığı Brookhaven'da sadece bir tane olan arabaya bakın.
Ece ne bağırıyorsun? <gasps> Oh my God!
Ve bakın babam kedime bile araba aldı.
Nasıl ya? Nasıl?
Arkadaşlar bakın.
Efe! Efe!
<laughs> Bu ne ya, kamyon. <laughs>
Efe şuna bak.
Ya. Lan.
Ece'nin babası Ece'ye Brookhaven'da sadece bir tane olan süper lüks arabadan almış.
Evet, Brookhaven'da sadece bir tane var.
Nasıl ya?
Ve bu da bitmiyor. Bakın babam kedim üzülmesin diye kedime de araba almış. Hem de ona göre.
Ya Ece, senin kedinin arabası bile benim arabamdan daha iyi. Şu arabama bak ya.
<laughs> Ay.
Senelerdir bunu kullanıyorum. Baksana zar zor ilerliyor.
Aleyna, kedim senin yanında havalandı yalnız. <laughs> Ay.
Ay vallahi ya. Ece beni bir bindirsene kız.
Aleyna, o zaman senin şeyine hadi gel bakalım. İçinin dekoratesine falan bakar mısın? Babam üstüne kocaman hediye paketi bile koymuş.
Ece. Kız aklıma ne geldi? Artık bütün herkes şey yapıyor ya. Direksiyonuna bir şey koyuyor. Ondan sonra yastık havalandırmasına bir şey koyuyor. Minik minik süsler, ışıl ışıl bir şeyler.
Evet. Böyle direksiyonla şey falan.
Şuraya bir tablet falan koyalım. Ay o gidip alalım mı
Evet.
O.
alışveriş merkezinden, ne dersin?
Ay alalım Aleyna, çok mutlu olurum.
Benim araç da mükemmel oldu.
<laughs>
Ha,
Bak.
Derinin arabasına bak, Lego'dan yapmış.
o Efe'ye bak. Allah'ım ya. <chuckles> Çok komik.
Ben de modifiyeli traktör.
Haydi. Heh.
<laughs>
Traktör ne ya?
Ay Efe ya.
Arkadaşlar.
Kamyon.
Dedenden mi kaldı o Efe?
Ay arkadaşlar, kedimin arabası bile o kadar güzel ki arkasında Nur'u taşıyor bakın.
<chuckles> Evet.
Hadi gelin o zaman yeni lüks arabamla birlikte gidelim.
A, evet. O! Ay içi çok rahat kız, mis gibi de yeni araba kokuyor.
Evet.
Oh! Allah!
Hop Aleyna.
O ne ya? Bir şeye çarpıyorduk. Çekil Bilge.
Ay!
<chuckles> Çarpacağız, kaza yaptıracak bize
Tamam. Ya Orçun
Ha.
ya.
ya birazcık şey yapsana, şöyle sinyal yakayım şu tarafa.
Ece. Evet, Allah! Oh, bas bas kornaya. Oh be! Ece bütün arkadaşları da çağırırız, bir yarış yaparız ha en sonunda.
Ha? Ay evet.
Aman. Bu ne kız, benzini yok bunun.
Ay.
A, babam benzin koymamış mı içine?
Durdu arabam.
Çarpacak.
Ay kızlar bakın, arabam acil durum uyarısı verdi.
Ana! Allah'tan
Arabanız şu anda %2 şarjı kalmış. Bunu bir şey yapın diyor. Tamam, hemen benzinciye gideyim.
Koy koy Ece, hemen hemen. Şurada benzinliğe koyalım. Oradan elektrikliyse şarja da koyarız.
Evet.
He.
Benim arabam elektrikli Aleyna, Tesla'nın bir üst modeli.
Tamam.
Hatta Tesla'nın daha iyi modeli.
İyi.
Ya bir durun.
Yavaş arkadaşlar, yavaş.
Ya yeni arabama çarpacaksınız.
<chuckles>
Bir durun ya.
Tamam, tamam.
Ece, vallahi korktum ha. Babam bunun sigortasını yaptırmış mı? Bak çarparlar marparlar ödeyemezsiniz ha.
<gasps> Yaptırmadı Aleyna. Ne yapmam lazım? Sigorta yaptırmam mı lazım?
Önce bir şu aracının şarjını doldur da. Heh,
Tamam.
Ya.
Hemen şunu şöyle şarja takayım Aleyna. Oh ya, benim bunun sigortasını falan yaptırmam lazım Aleyna.
Oh, benzin de doldur Ece. Şarjı biterse benzinli olsun. Kesin yaptırman lazım. Ece başına bir şey gelecek. Baksana sabahtan beri yanından geçtiler geçtiler. Neredeyse çiziyorlardı. Ana bu kim ya?
Ay evet. Selam, benim adım Teto. Genellikle potato derler. Ay memnun olduk.
Ana!
Tamam.
Memnun olduk.
Şarjı doldu.
Bak ya Efe dikkat et.
Hemen
Ya.
Sıranı bekle Efe.
Aleyna lacivert platinum kartımla ödüyorum.
Allah. Hadi öde de gidelim Ece.
He.
Gidelim. He?
Tamam.
Tamam.
Ay kız merhaba.
Ece önce sigortacıya gidelim. Alırız. Ha.
Aleyna baksana şaşırdı. Selam selam.
Çok iyi.
Ay istersen ay bakayım başka yeri yok ki arabamın. Neyse seni de bindiririm kız, numaranı ver bana. Tamam hemen şöyle.
Ana Ece tabii şaşıracaklar. Brookhaven'da sadece bir tane var. Çah çekil de şu Efe bir arabasına benzin alsın. Dikkat edin.
Aynen öyle.
Heh.
Hı, tamam.
Of. Ay çok şükür. Ece sigortacının yerini biliyorsun değil mi? Bir an önce gidelim şu sigortanı yaptıralım.
Ay Aleyna neredeydi sigortacı ya?
Sola dön, sola dön. Ben sana tarif ederim. Sola dön, sola, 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 sola.
Tamam.
Buradan sağa dön, sağa dön, sağa dön, sağa dön, sağa dön.
Yeşil ışık.
Sinyal ver, sinyal ver. Dikkat et Ece. Heh. Park et Ece, park, park et, park. Heh, tamam.
Dit dit.
Gel.
Ha tamam.
Gel, gel Ece.
Ya şaka mısın? Allah'ım
Allah
Tamam, tamam.
ya.
Allah. Aha Ömer sigorta diyor.
Ha.
Gel burası.
Ömer sigorta burası galiba.
Heh, burası, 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 burası.
Ay merhabalar merhabalar.
Evet burası.
Aha merhaba diyor. Şey ben Brookhaven'da en ünlü yani en ünlü ve en pahalı ve Brookhaven'da sadece bir tane olan arabanın sahibiyim. Ve arabama sigorta yaptırmak istiyorum.
Ne?
Aynen öyle
Evet, evet, evet.
Siz
Bir an önce, bir an önce.
yapmak istiyorum.
Brookhaven'daki tek, özel, en pahalı, tek Brookhaven'da bir tane olan kişinin sahibi misiniz? Tabii ki de sigorta yapalım. Hatta size %20 indirimli yapıyorum.
Aa!
Oo Ece indirim yaptılar. Çok iyi.
Ana! Bana da indirim yapar mısınız?
Şansa bak. Senin çok kazan var.
Sana indirim indirim yok.
Kaza çok olanlar olmaz.
O ne ya?
<laughs>
Her gün aynı şekilde geliyorsun, bir bakıyorum arabanın cıvıtı çıkmış yani.
He.
İnsan gibi sür oğlum.
<laughs> Gördün mü öyle?
Yani neden çıktığını ben de bilmiyorum.
Ya.
Neden oluyor anlamıyorum.
Neden oluyor acaba ya?
Ya belli oluyor.
200'lük arabayı 500'e sürüyorsun.
Sonra.
<laughs> Evet Ece imzala kağıtları da.
Allah'ım ya imzalıyorum.
Aha.
Ha?
Hemen imzala, imzala, imzala.
Tamamdır.
Çok memnun oldum efendim.
Oh.
Eğer başka bir sorun olursa gelin. Şu Orçun'u da sakın almayın yanınıza, var ya arabanızı botlatır yani.
Ya bence de yani.
Ay tamam tamam.
Kesin yapalım öyle.
<laughs> Hadi gelin ya.
<chuckles>
Ay artık arabamın sigortası da var. Bir çizik gelse gelip yapacaklar arabamı. %100 değil mi?
Oh çok şükür Ece. Şimdi şeye gidelim Ece.
Aleyna yani arabama bir şey olursa yapacaklar yani. Evet. Ay.
Oh dikkat et Ece. Heh. Şimdi AVM'ye gidelim Ece.
Hı.
Senin arabanı böyle şeydeki gibi hani böyle süslü yapıyorlar ya. Öyle yapalım.
Evet. Aleyna ben nasıl yapacağım biliyor musun arabamı süslü olarak?
Tamam mı?
Bak şimdi ilk önce arabama direksiyon eşyaları alacağım. Sonra böyle şöyle aynamı asmak için eşyalar falan alacağım. Tabletine Sony Angel falan alacağım.
Alalım, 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 alalım.
Hop.
Çok dikkatli ol Ece. Çok dikkatli ol.
Ya siz şaka mısınız? Kedimin arabasına ne yapmışlar? Şuna bak.
A!
Daha yes yeni arabaydı.
Ona yanlışlıkla ben çarptım. Uçtu
A!
Dur kedimin arabasını şuraya park edeyim.
sonra. <chuckles>
Abo! Kedicik ne oldu arabaya?
Tamam. Aha.
Yazık ya, yes yeni araba.
Arabamı uçurdular miyav diyor. Bak park ettim arabanı. Neyse şöyle hemen ilerleyeyim.
Dikkat et Ece, dikkat et.
Hop.
Bu Efe'den hiç belli olmaz.
Yani gerçekten Borçun'un hiçbir şey belli olmaz.
Dikkat et.
Hop. Şimdi AVM'ye girebilirim.
He.
Ya birazcık yavaş sürün ya.
Dikkat et. Allah Allah, Allah Allah.
Merak etme Ece, sana %100 dikkat ediyoruz.
Hop.
He, İnşallah, inşallah.
Yani yeni araba sonuçta. Hop tamam koydum.
Bence de. Hemen gidelim.
Ay ne kadar göz aldığına bak Aleyna, çok güzel. Heh.
Ece, üstündeki kutuyu ne zaman kaldıracaksın kız?
Aleyna babam o kutunun içinde de sürprizler olduğunu söyledi.
<chuckles> Ha, tamam hemen gidelim yukarıdan şeyleri alalım.
Evet hadi bakalım.
Ece, direksiyon süsü falan filan, filan fişman hepsinden alalım.
Hı?
Nerede bu ya?
Buradalardı. Hemen.
Heh, gel.
Hop.
Merhabalar. Heh.
Aha bura.
Merhabalar. Platinum kartla ödeyecektim.
Evet abi de şu süsten, bu süsten, bu süsten, bu süsten.
Vay canına. Tamamdır. Bu süs, bu süs, bu süs toplam 898 TL.
A, ne ucuz tuttu be.
Hemen ödüyorum.
Ece dur ben ödeyeyim kız.
He?
Sana hediye ederdim. Araba hediyesi. Neyse artık başka bir şey alırım.
Hadi başka bir arabam için aynaya hediye bekliyorum senden. Benim sevdiğim karakterlerden ama bu burada yok yani. Kadıköy'de falan olduğu için hadi gel geçelim şöyle. Hop.
Tamamdır. Hop. Heh.
Ay.
Ana yerleştirelim. Ece nerede yerleştirelim? İstersen şeye park et.
Ay.
Bir yere park et de orada yerleştirelim.
Nereye? Tamam.
Ne bileyim.
O zaman şöyle mi?
Sen bilirsin. Şöyle yalnız kalabileceğimiz bir yer olsun.
Tamam o zaman şöyle geçiyorum.
Heh, şurası iyi gibi.
Ay ne yapıyorsun? Önümüzü kırıyor bir de ya. Ay, kaza yaptı.
Allah Allah.
Aa!
Heh, oh oldu. Ece heh, burası iyi.
Ay okula park ediyorum. Hop.
Tamam.
Şimdi direksiyon eşyalarını takalım.
Hadi burada koyalım.
Hadi ay. Bak bunu açıyor.
Takalım takalım takalım.
Aleyna bembeyaz ve böyle tüylü tüylü aynı Athena Lucy'nin tüyleri gibi. Hop.
Tamam Ece. Başka ne koysak acaba arabana?
Tamam.
Bakıyorum.
Başka şu ayna şeyleri. Bunları şöyle önüne fiyonk. Heh, tamam.
Hı hı, şöyle.
Aynama falan Sony Angel hem de beyazlı ve lacivertli özellikle. Tamam.
Hı hı.
Sonra bunlardan.
Bakıyorum minniş minniş bir şeyler.
Hop.
Ay Ece tablet koyalım içine kız.
Balon. Ay evet ya, çok iyi olur.
Ekran yok çünkü arabada baksana. Şuraya bir tane ekran lazım.
Aleyna, şu tuşa basıyorsun ekran açılıyor bak.
Ana.
Ana yuh artık.
Mükemmel.
Saklıymış gizliymiş ekranı.
Evet tabii ki. Evet tabii ki. Neden gizli biliyor musun? Ani bir ortamda bir şey olunca ekranımın kırılmaması için. O ekran çünkü çok önemli. Hemen geri kapatayım. Hop tamam.
Hı hı.
Tamam.
Tamamdır.
Koy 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 koy. Dikkat et Ece, koyduk mu?
Aleyna şimdi
Gidiyor muyuz? Heh.
Hayır.
araba!
A!
Arabam.
Aa!
Ya hediye paketleri falan yere düştü. Aleyna sadece üstü çizilmiştir değil mi? Orçun hepsi senin yüzünden atla Aleyna.
Ay bilmiyorum ya. Ne yapacağız Efe?
Hediye paketini falan sonra alırız.
Senin yüzünden oldu.
Ya.
Ya şikayet edeceğim babama ya zaten.
<coughs>
Ya ne yapacağım şimdi ya, arabamın boyasını çıkardın. Yes yeni arabamın ya. Ya bir de hala utanmadan çarpmaya çalışıyorsun ya.
Tamam tamam. Ben bir tane çok iyi bir tamirci biliyorum. O ben hep kaza yaptığımda tamir ediyor çok güzel bir şekilde. İsterseniz sizi ona götüreyim.
Tabi arabam yes
Götür götür hadi önden git.
Tamam.
yeni gibi olur mu bilmiyorum.
Beni takip edin.
Olmazsa sen ödersin.
Olur. Vallahi ya Allah Allah.
O!
Bak yine kaza yapıyor.
Kaza yaptım.
Sinyal.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ay yeşil ışık yandı.
Ece sen bir daha buralarda Efe varken sakın dışarı çıkma ha. Tamam mı?
Yok çıkmam zaten.
Gel arabanla.
Yes yeni arabam.
Burası mı?
Aynen burası.
Oho çok sıra var ya.
Ana sıra var. Baksana. Aha geliyor tamirci.
<laughs> Babamı arayıp söyleyeceğim seni
Dur dur ağlama.
Ya bakın.
Orçun.
Heh.
Tamirci burada bak. Mesela merak etmeyin, ona güvenebilirsiniz. O her şeyi sıfır gibi yapar.
Şey merhaba, Orçun benim arabamı çarptı da
Ana senin kankan mı bu?
Aynen öyle.
yapar mısınız?
Tabii ki.
Bayağı da bücürmüş.
Hadi içeri gelin bakalım.
Ay bizi önceden alıyor.
Ana Ece.
Tamam. Çıkar mısınız?
Çok iyi.
Çıkar mısınız?
Zaten lüks arabalar önceden alıyor diye biliyorum. Şunu indirin abi.
Ana.
Şu arabayı indirin abi. Nasıl indirin bu usta?
<laughs>
Her neyse. <chuckles> İyidir iyidir.
Ana arabayı daha yukarıdayken indirdiler lömbürt diye.
Güvenebilirsiniz.
Arabanın altı göçtü. Aha.
Yine de güvenebilirsiniz ya.
Neyse ben arabamı öyle yaptırmam
Usta işi biliyor.
Allah Allah.
zaten.
Emin misin Efe?
<chuckles> Eminim eminim.
Usta dediğim busta falan çıkacak gibi geliyor ama. Hı.
Heh, dikkat et Ece, dikkat et.
Ya usta her şeyi halleder ya.
Çok milyonluk arabayı mahvetme Ece. Çok dikkat et. Heh.
Tamam.
O boyuyor. Oo
Usta bunda
Aynen.
harika.
bir şey yok ya. Bu ne? Boyası çizilmiş sadece var ya. Yani Orçun'un arabası buraya göçüp falan geliyor. Yani senin araban maşallah hiçbir şey olmamış. Eskisi gibi pırıl pırıl.
Oo.
Sadece boyası kalkmış. Ondan da hiçbir şey olmaz. Merak etme. Yani araban hala yepyeni.
Nasıl yani? Arabam
Ay,
Oo.
hala yes yeni gibi mi? Çok mu iyi? Aa çok iyi dedi.
baksana boyadı geçti sanki hiç belli olmuyor Ece.
Evet.
Baksana.
Ana.
Sanki yenisinden daha parlak olmuş gibi. Aa işimiz bitti galiba.
Ece dikkat et bak az önce oradan aşağı düşürmüştü.
Usta yapar demiştim size.
Tamam.
He, iyi ustaymış evet çok şükür.
Yavaşça.
Oh.
Ya çıkar mısınız ya? Hiç kimseye gerçekten. Arkadaşlar Ömer çıkar mısın lütfen?
Burada niye herkes toplandı anlamadım.
Tabii 1 milyonluk araba olunca
Vallahi bilmiyorum ki. Merak ediyorlar. Merak ediyorlar.
Bir de
Ece.
korna çalıyorum.
usta araba ne kadar değerliyse o kadar değer veriyor.
<laughs> Sen bu 1 milyonluk arabanla acaba diyorum bir yarış mı yapsan he?
Ay yok Aleyna yok. Arabam çizilir falan asla göz alamam. Aa.
Yok yok bir şey olmaz. Ne o ne diyor?
İlk bizim sıramızdı falan diyorlar.
A, sıralarını aldın diye ayıp mı etti? Ece tamam tamam yarış sözü ver o zaman onlara.
Ya arkadaşlar burada usta her şeyi seçiyor, tamam mı? Sıra diye bir şey olsa bile Seçiyor yani.
Haksızlık oldu galiba.
Ay evet ya, Allah Allah, durun. Arkadaşlar şu anda gerçekten ay hala arkamızdan boya atıyor parlasın diye ya.
Son rötuşları yapıyor. Açılın, açılın. Aha orada bir araba var Ece, geçemiyorsun.
Açılın. Aha, dur şöyle geçeyim.
Şöyle biraz sağ yap, sağ yap, sağ yap, sol yap, sol yap, sağ yap, sol yap. He.
Aleyna benim babam benim ehliyetimi en pahalı yerlerde okuttu, merak etme.
Tamam.
Hop.
Ha, hak, hukuk, adalet diyor bak. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Heh. Oh, geç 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 Ece. Sıraya.
Oy!
Amma drift attım be. Yarış isteyenler gelin bakalım. Heh.
Arabama çarpan olursa 1 milyonunu alırım.
Hop.
Bu araba zaten 100 milyon mu ne yani? Üf.
Evet. Oha, bu kadar kişi miyiz? Hazır mıyız?
<coughs> Geliyorum.
Efe güzel geç lan. <chuckles> Heh.
Hadi bakalım. Ya ne yapıyorsun? Az daha arabama çarpıyordun.
<chuckles>
O zaman şimdi arabam, size demiştim biliyor musunuz bu arabanın turboları var diye.
Ama
Aleyna arkayı izle. Boom boom boom.
tamam, o zaman maviyi takip ediyoruz Ece. Madem mavisin.
Tamam.
3, 2,
Tamam.
Dur.
1. Ne? Başladık mı?
Aha Aleyna.
La <laughs> mezarlığa girdim.
Aha Efe'ye bak, Efe'ye. Aha, Efe kaza yaptı bile.
Hayır.
Ece o kadar hızlısın ki. Diğerleri Aa! Aha yok vallahi yan düştük ama.
Aa drift.
Vay o neydi be? Ece yan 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 gittin kız.
Aha.
Uy, Allah tozumuza yetişemiyorlar.
Geliyoruz.
Tozumuza yetişemiyorlar Ece.
Geliyorum.
Ece tozumuza yetişemiyorlar.
Hop.
<chuckles> Oo.
Aa! Oh!
Geliyorum.
Maşallah arabamın
Süperdi.
Lan!
ayakları kesilmiyor.
Ya uçurumdan gittim.
Aha baban görmesin. Aha şurada dön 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 dön.
Uçurumdan gittim.
Dön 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 Ece harika.
Dur buradan.
Vallahi Ece hiçbir yolu şey yapmadan geldi.
Bu ne böyle?
Aferin kız. Harika.
Ehliyetimi en pahalı yerlerde aldım.
Çok iyi. Ay! <laughs> Az daha çarpıyorduk. Geç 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 geç. Devam et, devam et.
Merak etme Aleyna, çarpmadık ve arabam güvende.
Oh vallahi Ece iki kere havada uçtuk ama. Yes
Bitti!
Hayır.
geldik.
Ben de geliyorum.
Yes. Şimdi hemen şeyleri alalım.
Aha.
Arkadaşlar yeni arabama kaç puan veriyorsunuz? Ben arkadaşlar yani babam bana en güzel arabayı aldığı için 10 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 veriyorum.
9.
Hemen ben de 10 ve 10. Heh.
10 peyon.
Peon 10 peon. Arkadaşlar yorumlara sizlere de nasip olsun.
Evet.
Arkadaşlar yani nasip olsun istiyorsanız herkes böyle mavi kalp atsın. Sonuçta bunun rengi mavi. Yeni arabalara bakalım mı? Zaten bakıyoruz ya, bakın biri bu, diğeri bu, diğeri de bu.
Bakalım. O bir öne çıkartın bakalım.
Orçun'daki, bendeki ve şuradaki
Şöyle yeni arabaları.
Ben direkt 10.
arkadaşlar.
Ama Ece sendeki sadece araç kilidi olanlarda var.
Evet, bendeki sadece araç kilidi olanlar da var. Hemen çıkarıyorum.
Getirsene onu. Getir bak buraya getir.
Aleyna çıkarıyorum.
Heh.
Heh. Tamam, Ayaz'da varmış.
Tamam. Ayaz onu koysun.
Ayaz çıkar. Ayaz eski rengine getir bakayım. Eski renk, eski renk.
Heh.
Tamam. Dizsin bizimkinin yanına.
Arkadaşlar bu arada Ayaz da 500 yıldır yoktu.
Bu üçü değil mi?
Evet, bu üçü arkadaşlar. Yani bence çok güzeller. Sizler de beğendiyseniz yazmayı unutmayın o zaman.
Başka ayar mayar gelmemiş mi ya? Sadece araba mı gelmiş?
Başka hiçbir şey gelmedi. Sadece bir de şey propslarımızı biliyorsunuz ki elimize aldığımızda şöyle gözüküyordu. Onu kapatma gelmiş. Artık gözükmüyor.
Hı.
O gelmiş.
O zaman hemen bir şeyi de puanlayalım. Kaç puan veriyorum ben bu güncellemeye?
Bu güncelle Ayaz 1 vermiş.
Araba güncellemesi ise sadece.
Mükemmel. Hayırlı olsun. İçisi demiş. 5 kopyala yapıştır. Onu ben de düşünüyorum. Neden biliyor musunuz? Şimdi bu yeni gelen araba. Tamam bekleyin. Eski rengine getireceğim.
He.
Anlamanız için daha kolay olsun. Bu yeni gelen araba. Hatta turbolarını da çıkarayım. Bekleyin. Bekleyin arkadaşlar. Şunu çıkardım. Bu da eski Wolf Pack'in yaptığı araba.
He.
Bakın.
Hı hı. O, evet.
Ay durun bekleyin, bu değil. Şu.
Ama neredeyse aynılar, değil mi?
Evet. Bekleyin. Heh, bu. Bu da Wolfpack'in yaptığı araba. Bakın şimdi şu Lambo'yu çek aradan. Aa bak birisi koymuş.
He.
İlknur koymuş. Bu üçündeki üç farkı söyleyin bana. Bu üçü, ikisindeki. Bu ikisindeki.
Önü biraz farklı.
Evet.
Birisi Bugatti. Çünkü bak eğimi var.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar birazcık evet kopyala yapıştır gibi.
Ama çok da fark yok. Bana sorsan hiçbir şey anlamam.
7 Bilge beğenmemiş.
Olsun ama gene de. Ana! Ben de 7 peyon verdim. Bak.
Ben de arkadaşlar.
Sadece araba geldiği için 7 puan verdim.
Tamam okuyorum.
Bir şeyler daha gelseydi.
Şimdi şuradan başlayayım. En çok yazı burada var. Kopyalanmış bence. Daha farklı gelebilirdi. Props kapatma şeysi iyi olmuş. Onun dışında bir de çok şey gelmemiş. O yüzden 7. Voldex daha iyi ama araba konusunda Wolfpack nasıl yazıldığını unuttum. Evet. Arkadaşlar Voldex yani gerçekten Voldex ev konusunda çok daha iyi.
Hımm.
Mesela ev diyelim, evde şey yapıyordu ya böyle işte yeni yılbaşı evi falan. Çok güzeldi yani bence. Ama araba konusunda copy paste yapıyor. Dinozor Bey daha yazmamış. Bir ev bile yok, insan bir şey getirir. 7 Bilge sevmemiş. 1 yo yo yo. Abim 10 vermiş. Alena 7 peon.
<clears throat> Direkt 10.
Derin 6 peon. Muhammed 5 kopyala yapıştır. İlknur 6. Ay 7.
7. <chuckles> Bir şey diyeceğim ben. Arkadaşlar dön bana Ece.
Evet.
Gelecek hafta duyurusunu yaptı. Bir tane çiftlik evi geliyormuş. Vallahi ev geldi mi güzel oluyor.
Uuu.
Çiftlik evi videosu için hazırlanın arkadaşlar.
Çiftlik evi mi?
Cuma günü çiftlik evi geliyorsa cumartesi çiftlik evimiz videosu yayınlanır bence.
Evet. Evet.
Çok güzel bir ev geliyor.
Yani arkadaşlar kopyala yapıştır olmuş.
Harbi mükemmel.
Bir tek prop şeyini beğendim. O yüzden bir başka da hiçbir şey gelmemiş zaten. Arkadaşlar.
O yuh yani arkadaşlar 3 tane araba için birer puan versek 3 puan eder zaten. Bir ne ya? Bir
<laughs>
<chuckles>
ne ya?
Bir.
Baksana 1, 2, 3 araba. Bir tane de props en az 4 puan yani. Haksızlık bu ya.
Evet.
Golf şeye haksızlık.
Aleyna.
O kadar getiriyor adam değil mi?
Evet yani ben ama arkadaşlar benim favori eventim hala o kar evi, yani o kadar güzeldi ki ben onu çok beğendim zaten.
Harbi haksızlık.
Voldex ev yapmada çok iyi ve ben Voldex'in yapacağı şu evi çok istiyorum.
Ben de.
Yani çiftlik evini gerçekten inşallah çok güzel bir şey olur. O zaman arkadaşlar
Çiftlik bölümü için kaç like gelsin diyor. Arkadaşlar çiftlik bölümü için kaç like gelsin Ece?
1000 mi? Hayır. 2000 mi? 3000?
Çık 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 çık.
5000?
Çık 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 çık. 10.000 like gelsin.
10.000!
10.000 atın, 10.000.
10.000, 10.000, 10.000, 10.000, 10.000.
10.000 like gelsin.
O zaman arkadaşlar sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ebru da 40.000 diyor. Ayaz 100.000 diyor.
Bay bay.
Ömer 1 milyon diyor. Like atın.